Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün sizinle ne yapacağız? Bugün sizinle Huawei Nova Y yetmişin arkadaşlar hep beraber detaylı incelemesini yapacağız. Şimdi incelemeye işte bu telefonun işte şöyle ekranı var, böyle pili var falan diye başlamayacağım. Herkesin kafasında olan bazı sorular var. Yani abi ben bu telefonu aldığım zaman mesela en çok sorulan sorulardan bir tanesi bana şu: Netflix'e girebilir miyim? Netflix'e sorunsuz bir şekilde oynatabilir miyim? İşte herhangi bir şey kalmadan. Arkadaşlar bu telefonda zaten şimdi yan tarafta göreceksiniz. Yani App Gallery'ye girip de Netflix yazdığınız zaman direkt olarak Netflix uygulamasına giriyorsunuz. Evet, üçüncü parti bir şekilde bunu indiriyorsunuz ama telefonunuza bu uygulamayı indirebiliyorsunuz. Ve yani işte kullanıcı adınızı girdikten sonra çok rahat bir şekilde içerikleri, tüm içeriklere ulaşabiliyorsunuz. Ve bu noktada içerikleri oynatmaya da başlayabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde problem yaşamadan arkadaşlar bu içerikleri çok rahat bir şekilde izleme imkanına sahipsiniz. Gerçekten bu noktada çok fazla bununla ilgili soru aldım. Netflix oynuyor mu abi, Netflix oynuyor mu diye. Hatta Netflix'in neyi desteklediğini, L üçü desteklediğini de gösterebilirsem süper olacak. S D bir kalite var arkadaşlar. Önümüzdeki dönemde bu telefona yedi yüz yirmi p desteği gelirse de mutlaka sizlerle bunu paylaşırız. En azından belki ayrı bir video çekmeyiz ama sosyal medyadan falan bunu mutlaka gösteririz. Bu arada da Volkan Manav Official, e, lütfen bunu takip edin. Bununla beraber Twitter'dan da beni takip ederseniz çok teşekkür edeceğim. Çünkü orada da gün içinde gerçekten çok güzel ve çok eğlenceli fotoğraflar paylaşabiliyoruz. Çok güzel bir aile ortamı oldu orada. Sorulara cevap veriyorum. Bununla beraber dediğim gibi birçok anket falan hazırlıyorum sizler için. Eğlenceli zamanlar geçiriyoruz. Bunu da dipnot olarak belirtelim. Bununla beraber tabii ki abi işte bu telefonda Google uygulamaları çalışıyor mu diyeceksiniz. İşte YouTube bu telefonda çalışıyor mu diyeceksiniz. Şimdi YouTube bu telefonda arkadaşlar sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Zaten yan tarafta bunun nasıl çalıştığını gösteriyorum. İşte App Gallery'ye girdiğiniz zaman yine YouTube yazdığınız zaman YouTube'u bir e, uygulama üzerinden açma yani ya da tarayıcı üzerinden açma imkanına sahipsiniz ve şöyle söyleyeyim, bu tarayıcı üzerinden bu YouTube'u açtığınız zaman yani yine yan tarafta göreceğiniz kendi hesabımdan arkadaşlar bunu açabiliyorum. Yani kendi premium hesabımdan bunu kullanmaya devam edebiliyorum. Bence bu kesinlikle oldukça güzel bir şey. Bana soruyorsan abi sen hani nasıl giriyorsun YouTube'a diye. Ben arkadaşlar GSpace kullanıyorum. GSpace diye bir uygulama var. Bu G-Space'i arkadaşlar App Gallery'den indirme imkanına yine sahipsiniz. İndirdiğinizde ve kullanıcı adınızla hesap oluşturduğunuzda, hesap açtığınızda arkadaşlar çok rahat bir şekilde tüm Google uygulamalarını bu uygulama üzerinden arkadaşlar kullanma imkanına sahipsiniz. Ben mesela Google Maps'i falan bu uygulama üzerinden kullanıyorum. Şunu söyleyeyim, hiçbir problemlere karşı karşıya kalmadım. Yani bu noktada insanlar şunu söyleyebilirler. Ya işte bu ya bu çok böyle şey, e, ne derler, güvenliksiz falan ya. Arkadaşlar yani bugün cep telefonu kullanıyoruz abi. Neyin güvenliğinden bahsediyoruz? Kim bunun güvenliğinden bahsedebilir? Açıkçası ben e, uzun zamandan beri yani Mate kırk serisinden, Mate kırk Pro'dan beri iki yıldan beri, dolu dolu iki yıldan beri e, Huawei telefonlarını birincil telefon Kullanan insanlardan bir tanesiyim. Ben bugüne kadar herhangi bir problemle, herhangi bir sorunla kesinlikle karşı karşıya kalmadım. Huawei telefonlarında Google uygulamalarının çalışıp çalışmadığını en azından bu noktada kafanızda böyle bir soru işareti varsa, abi hani buraya ben işte bu telefonu aldığımda Google yükleyebilir miyim? İşte Google uygulamalarını kullanabilir miyim? Belki Google'ın kendisini yükleyemeyebilirsiniz ki G-Space'ten onu da yüklersiniz, onu söyleyeyim ama yani en azından tüm uygulamaları YouTube'du, işte Google Maps'ti ya da Drive'dı, bunu kullanabilirsiniz. Yani bugün ben Drive'ımı arkadaşlar yine App Gallery'ye Google Drive yazdığım zaman Google Drive'ı yine bana tarayıcıdan açsa da yine kendi hesabımdan arkadaşlar kendi Drive hesabıma ulaşıp buradaki fotoğraflara bakma, fotoğrafları görme ya da dosyaları bir şekilde tarama, hatta dosyaları oradan indirme imkanına bile yine sahibim. Bence bunlar kim ne derse desin güzel özellikler ve birçok insanın yani bu tarz bir telefon alırken, Huawei telefonu alırken kafasındaki soru işaretlerinden de bir tanesi olduğunu düşünüyorum ama ben herhangi bir problemle karşı karşıya kalmıyorum. Ben uzun zamandan beri, ki mutlaka beni sosyal medyadan takip eden arkadaşlarımız vardır. Ben uzun zamandan beri arkadaşlar Huawei P elli Pro'yu kişisel telefonum olarak kullanıyorum. Bundan dolayı ben herhangi bir problemle karşı karşıya kalmıyorum. Yani sahibinden nokta com'dan da bildirim alıyorum. İşte YouTube'dan da bildirim alıyorum. Yani dediğim gibi herhangi bir problemde karşı karşıya kalmadım. YouTube Vanced uygulaması var. Yani YouTube Vanced uygulamasını ben artık kullanmıyorum. Çünkü G-Space'ten direkt açıyorum ve yani zaten premium bir hesabım olduğu için de YouTube Vanced uygulamasını kullanmıyorum. Ama YouTube Vanced uygulamasını da halen şu anda kullanımda olduğunu, desteklendiğini devam e, belirtelim. Şimdi bu telefonla ilgili Huawei'nin söylediği şeylerden bir tanesi şu. Direkt böyle girdim konuya çünkü en çok merak edilen ve bu telefonun en öne çıkan detaylarını sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi Huawei dedik geçtiğimiz dönemde EROFS diye bir sistem tanıttı ve burada çok daha arttırılmış bir hafızayla bizlere karşıladı. Okuma hızının yüzde yirmiye kadar arttığından bahsetti ki açıkçası benim yaptığım testlerde yüzde yirmiden daha fazla okuma hızının arttırıldığını görüyorum. Çünkü yaptığım testlerde dört yüz yetmiş sekiz megabayt bölü saniye okuma hızı aldım ki bugün baktığınız zaman yani standart bir S S D'nin beş yüz elli megabayt bölü saniye okuma yazma hızı olduğunu görüyoruz. Gerçekten de bir S S D hızında bir hafızamız var ki yüz yirmi sekiz gigabayt hafızamız var ki bunun da özellikle hem uygulama açılma sürelerinin iyileştirilmesi hem de oyun tarafında daha iyi bir optimizasyonun sağlanması açısından oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı da Huawei'yi tebrik etmek lazım. Gerçekten de hızlandırılmış bir hafıza sistemiyle ya iş bambaşka bir noktaya gelmiş. Gerçekten mesela şöyle söyleyeyim. Daha önceki günlerde Poco'nun C kırk modelini incelemiştim. Poco C kırk'la bunu karşılaştırdığınızda hız testi falan yaptığınız zaman ya bu onun çok çok ötesinde yer alıyor. C kırk'ı gönderdim. O yüzden açıkçası hız testi yapamayacağım ama bunun çok daha hızlı bir telefon olduğunu gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Bu telefon tabii ki öne çıkan yerlerine, yani böyle özelliklerini tek tek anlatmak istemiyorum ama böyle öne çıkan yerleri nedir diye soruyorsanız mükemmel bir pil performansı var. Yani bakın ben bu telefonu iki gün boyunca kullanıyorum. Üçüncü gün şarja takıyorum. Yani muhteşem bir pil performansı var. Zaten gerçek kullanım pil testini yaptık.
Onu da şuralardan bir yerden paylaşalım. Mutlaka mutlaka onu izleyin. Bu telefonun yine bence pil tarafındaki öne çıkan şeylerinden bir tanesi, evet mükemmel bir pil performansı olması ama ters şarj desteği de var ama bu ters şarj desteği dediğim şey hani bu saati buna koyduğunuz zaman üstüne öyle bir şarjdan bahsetmiyorum arkadaşlar. Bunu power bank gibi kullanma imkanına sahipsiniz. Yani iki tane ucu tip C olan bir kabloyla arkadaşlar bunu takıyorsunuz ve daha sonra başka bir e, telefona ya da ne bileyim kulaklığa bunu takıyorsunuz arkadaşlar diğer ucunda. Bu telefonun onu şarj etmeye başladığını görüyoruz. Bence bu da yine güzel özelliklerden bir tanesi. Şimdi madem bu telefonun öne çıkan özelliklerinden bahsediyoruz. Yani incelememiz böyle bir inceleme olacak dedik. Yani tamamen kullanıcı deneyimlerimi size aktarmak istiyorum dedim. Şimdi bakın fotoğraf tarafında ben şunu söyleyeyim. Bu telefonda arka tarafta kırk sekiz megapiksel bir ana kameramız var. Bununla beraber beş megapiksel geniş açı sensörümüz ve iki megapiksel derinlik sensörü bu telefonda bulunuyor. Bu telefonun kırk sekiz megapiksel kamerasına baktığımız zaman gerçekten de kendi fiyat segmentinin belki böyle bir tık üzerinde performans alıyor diyebilirim. Fakat asıl farkı nerede yaratıyor biliyor musunuz? Gece modunda yaratıyor. Yani gece arkadaşlar bu telefonda fotoğraflar çektim. Biraz sonra zaten şimdi biraz bunları paylaşacağım ama inanın ben bile şaşırdım. Yani dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bir telefondan kesinlikle beklemediğim amiral gemisi telefonlarda gördüğümüz bir gece performansıyla arkadaşlar karşı karşıyayız. Peki gece nasıl bir performans veriyor? Hadi gelin buna yakından bakalım.
Arkadaşlar şu an Y yetmişte burada bir fotoğraf çekeceğim. Gece fotoğrafı çekeceğim. Bakalım nasıl çıkacak. Arkadaşlar şimdi e, okulda bir fotoğraf çekeceğim. Gece modunda. Bakalım nasıl çıkacak. Şu an parktayım ve gerçekten park karanlık. E, şimdi şu dinozorun fotoğrafını çekeceğim. Bakalım nasıl çıkacak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gece gerçekten de benim beklentilerimin çok ama çok ötesinde bir performansa imza attı. Normalde karanlık olan yerlerin bu kadar aydınlatabilmesi amiral gemisi telefonlarda ya da orta üst segment, belki süper orta segmentte gördüğümüz detaylarken bu telefonun dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik arkadaşlar Y yetmişin bize bunları sunabilmesi bence oldukça başarılı. Telefonun ön kamerası ilgili bilgi vermeyi unuttum, farkına vardım. sekiz megapiksel bir ön kamera var ve f iki nokta sıfır diyafram değerine sahip. Hem gece hem de gündüz dediğim gibi kendi fiyat segmentinin ötesinde performanslara imza atıyor. Şimdi birçok insan şunu da soracak. Abi peki gece video performansı nasıl diyeceksiniz? Hadi gelin bir de gece nasıl video çekmiş telefona, buna yakından bakalım.
Evet, şu anda Y yetmişin gece video performansını size gösteriyorum. Açıkçası benim beklediğimden çok ama çok daha iyi bir video performansı var gece. Şöyle parkı da göstereyim. Nasıl bir gece performansı var. Valla bana sorarsanız arkadaşlar, yani iyi bir performans sergiliyor şu anda. E, sesleri nasıl oluyor? Tabii o önemli. Arkamdan bir çocuk şu anda ağlayarak geliyor. Onların sesi nasıl çıkacak tabii ki en önemli şeylerden bir tanesi bu ama ya benim şu anda gördüğüm kadarıyla ya gece video performansının ya benim beklentimden ve kendi fiyat segmentinin çok üstünde olduğunu gerçekten yürekten söyleyebilirim.
Gördüğünüz gibi gece hem fotoğraf tarafında hem de video tarafında bence beklentilerin bir tık üzerinde performansa imza atıyor dersek kesinlikle yanlış bir şey söylememiş oluruz. Özellikle ben ya gene geçtiğimiz günlerde incelediğim arkadaşlar Poco C kırk'la falan karşılaştırdığımda bunun hem gece hem de gündüz fotoğraf performans tarafında o telefona göre gerçekten arkadaşlar bakın tüm samimiyetimle söylüyorum çok çok daha ötesinde olduğunu görebilirsiniz. Zaten Poco C kırkın da arkadaşlar incelemesini paylaştım. Ona zaten bakıp buna baktığınız zaman bunun off telefondan ne kadar daha ileride olduğunu kendinize çok net bir şekilde görebileceksiniz. Madem kameralardan bahsettik, peki bu telefonun nasıl bir fotoğraf performansı var? Hadi gelin buna yakından bakalım.
Dilerseniz telefonumuzun biraz da ekrandan bahsedeyim çünkü baktığınız zaman bir telefon alırken en dikkat ettiğimiz şeylerden bir tanesi tabii ki ekran performansı. Bu telefonda küçük bir ekran yok. altı nokta yetmiş beş inç boyutunda bir ekran var. bin altı yüze yedi yüz yirmi piksel yani H D Plus dediğimiz arkadaşlar bu ekranda yirmiye dokuz format olduğunu belirtelim. Bununla beraber ekranımızın I P S tabanlı bir L C D ekran olduğunu söyleyelim. Bu I P S tabanlı L C D ekranlar yeni nesil L C D ekranlar arkadaşlar ve sizin de gördüğünüz üzere renklerin doğruluğu konusunda, siyahların verilmesi konusunda herhangi bir şekilde sorunla karşılaştırmayan ekranlar bunlar. Baktığınız zaman bu fiyat segmentindeki telefonlarda bu ekranın da yeterli bir performansa imza attığını söyleyebilirim. Ekran tarafına keyifli bir ekranla ve parlak bir ekranla yine karşı karşıyayız. Arkadaşlar Huawei'nin biliyorsunuz Google yasaklarından sonra ciddi anlamda yani Yonga seti geliştirme ile ilgili sorunlar yaşadığını hep beraber şahit olduk. Huawei bu noktada Kirin yedi yüz on A Yonga setiyle bu telefonda yoluna devam ediyor. on iki nanometre üretim sürecine sahip olan arkadaşlar bu Yonga setinde dört adet iki nokta iki gigahertz'inde çalışan Cortex A yetmiş üç, dört adet de bir nokta yedi gigahertz'inde çalışan Cortex A elli üç çekirdekten oluşan bir yapı var. i yedi hareket işlemcisi yine bu Yonga setin içine dahil. Ve bir gigahertz'inde çalışan arkadaşlar Mali G elli bir G P U'su bulunuyor ve bu G P U arkadaşlar tam dört çekirdekli. Şu anda sizin de gördüğünüz üzere P U B G tarafında otuz F P S'i çok rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Takılma falan ben yaşamıyorum. Oyun tarafında tam olarak kendi fiyat seviyesinin karşılığını veriyor diyebiliriz. Hızlandırılmış yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası olduğunu söyledik ve bununla beraber de dört gigabayt arkadaşlar RAM kapasitesiyle de dediğim gibi oyun tarafında herhangi bir şekilde sorun yaşamamanız sağlanıyor. Bu telefonun beş yüz on iki gigabayt hafıza desteğinde olduğunu yine belirtelim, altını çizelim bunun. Bu telefon bir oyuncu telefonu değil ama telefonda oyunun da oynanabildiğinin altını çizelim. Zaten P U B G biliyorsunuz Huawei'nin e, App galerisine de geldi, official olarak geldi. Özellikle bu optimizasyondan sonra Huawei telefonlarının arkadaşlar P U B G'yi çok daha iyi oynattığının altını çizelim. Zaten şu an siz de kendiniz bu performansı görebiliyorsunuz. Bu telefonda E M U I on iki arayüzü var ve tabii ki Android desteğiyle beraber geliyor ama şunu söyleyelim. Telefon bir Huawei bilgisayarla da oldukça güzel bir şekilde, eşlenik bir şekilde çalışabiliyor. Biliyorsunuz Huawei'nin P C Manager uygulaması var. P C Manager uygulaması sayesinde telefonunuzla arkadaşlar, e, Huawei laptopunuzu eşleştirme imkanına sahipsiniz. Özellikle dosyaları birbirine transfer tarafında ya da bu telefonun galerisini arkadaşlar bilgisayarınıza yedekleme tarafında çok rahat bir şekilde işlem sağlayabiliyorsunuz. Telefonun arkadaşlar bilgisayarda gösterilmesi vardır. Harici ekran olarak kullanılması vardır.
E, bu telefon arkadaşlar Y yetmiş buna destek vermiyor ama dosya aktarımı tarafında herhangi bir sorunla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Huawei telefon kullanmaya başladıktan sonra ben petal haritaları oldukça fazla kullanır oldum. Çünkü yani kim ne derse desin böyle işte Google Maps'i falan kullandığımda bazen böyle yaklaştığımda ya abi sağdan mıydı bu taraftan mıydı falan diye çok fazla e, bunu kafamda sorguluyorum ama bu telefonda arkadaşlar hangi yoldan gideceğimi tam olarak arkadaşlar bana gösteriyor ki gerçekten de bu kesinlikle mükemmel bir teknoloji. Bir yol ayrımına geldiğinizde nereden gitmeniz gerektiğini size tam olarak gösteriyor ve doğru yolu seçmenizi sağlıyor. Umarım önümüzdeki dönemde çok daha iyi bir noktaya gelir. Zaten dediğim gibi ben şu an kullanıyorum, herhangi bir sorun yok. Ve bu şekilde bir performansla beraber gerçekten petal haritaları oldukça seveceğinizi düşünüyorum. Arkadaşlar benim Huawei Nova Y yetmiş ile ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Huawei orta segment pazarında Nova dokuz serisiyle gerçekten de orta üst segment tarafında başka bir noktaya geldi. Nova dokuz S ile birçok insanın gönlünü kazandı ve şu anda daha uygun fiyatlı olarak satılan arkadaşlar Huawei Nova Y yetmiş ile beş bin T L altında on iki ay taksit seçeneğiyle arkadaşlar bu telefon satılmasıyla gerçekten de birçok insanın bu telefona ulaşabileceğini düşünüyorum. Bu telefonu aldığınız zaman dediğim gibi Google tarafında bir problemle karşı karşıya kalmadan Google uygulamalarını sizlerin de gördüğü üzere rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bence bu telefonu aldığınız zaman bakın ben öyle yapıyorum. Hemen GSpace uygulamasını arkadaşlar buraya yüklüyorum. Kullanıcı adımla G-Space'e giriyorum ve tüm uygulamaları oraya yükleyip arkadaşlar Google uygulamalarını oraya yükleyip arkadaşlar direkt olarak oradan kullanmaya devam ediyorum. Açıkçası size de bu telefonu aldığınız zaman ilk yapmanız gereken şeylerden bir tanesinin G-Space'i reklamsız bir şekilde arkadaşlar bu arada GSpace App Gallery'de oradan indirip ve bu telefonda kullanmaya başlamanız. Umarım bu telefonu alacak olan insanlara yardımcı olabilecek bir video hazırlamışımdır diye umuyorum. Birçok insanın Huawei telefon almaktan korktuğunu biliyorum ama inanın arkadaşlar korkacak hiçbir şey yok. Çok rahat bir şekilde bu telefonları kullanabiliyorsunuz. Huawei zaten Türkiye'de Google yasakları öncesinde en çok satan firmaydı. Marka zaten birçok insan tarafından bilinen ve güvenilen bir marka. Eğer sizin de kafanızda Google'la ilgili problem yaşayacağınızla ilgili bir kaygı varsa böyle bir kaygı olmasın. Hem Drive'a rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Hem YouTube'u çok rahat bir şekilde arkadaşlar bu telefonda kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi GSpace uygulaması sayesinde de her uygulamayı arkadaşlar bu telefon üzerinden kullanmak mümkün. Benim şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.